Oyun çılgından ilk öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Roblox'un bana göre en zor olan korku oyununu oynayacağız arkadaşlar. Ama bana göre. Şimdi bu oyun şöyle. Oyunda bir oteldeyiz. Kısaca anlatayım. Oyunda bir oteldeyiz ve otelde garip garip şeyler oluyor. Bir sürü ama bir sürü canavar var otelde. Böyle 100 tane kapı var. O 100 kapıyı geçtiğimiz zaman to be continued diye bir yazı çıkıyor. Yani devam edecek yazısı çıkıyor. Tamam. Ama biz devam ettiğin yazısını göremiyoruz. Oyunda 100 kapıya ulaşmak bile sandığınız kadar hiç kolay değil arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ilk yer aynı. İlk yer hep bu şekilde. Bir anahtar bulmanız gerekiyor burada. Ben şöyle şuralara arayacağım. Onlar açsın kapıyı. Tamamdır. Bakalım şuralara. Para mara çıkarsa onlar lazım oluyor arkadaşlar. Onlara böyle lockpick, flashlight, çakmak, bir de sizi hızlandıran bir vitamin alabiliyorsunuz. O gibi şeyler. Baktım hiçbir şey bulamadım bunların içinde. İşler geride kaldım. Burada bir şey yok mu? Burada. Direkt oh beleşe geçmişler. Buradan mı gideceğiz? Gidelim. Tamamdır. Koş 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 koş. Yine burayı açmak için bir tane şalter bulmamız gerekiyor. Burada bir şey yok. Güzel. Karanlık bir yere girdiler galiba. Oho, bunlar girmiş. Bunlar beleşe bekliyorum. Ha, ne oldu, giremediniz mi? Bana da aynısını yapıyorlardı. Bana da aynısını yapıyorlar. Ben bu oynarken bana da aynısını yapıyorlardı arkadaşlar. O yüzden böyle dedim. İşte o yüzden ölüyordum ben sürekli. Ha, bir tane kız, tamam, ölmemiş o. Ben onu öldü sandım. 3 kişiyiz ya. Gidelim.
Bu ne ya? Sürekli karanlık şeyler çıkıyor. Çekilin önümden. Oyunda sesleri iyi dinlemek lazım. Bir de reflekslerin iyi olması lazım. Çok önemli bu oyunda böyle şeyler. Aa, el feneri. Anahtarı bulduk bu arada. Onlar açsınlar. Onlar aldı zaten. Bende de flashlight var bir tane. Bu da işimize çok iyi yarar. Karanlık yerlerde. Aa! Güzel. Kaldık hayatta. İyi. Hemen ölmedik. Bir de dolaplar karşımıza dörtlü çıksa baya güzel olur. Yani şu ana kadar bayağı çıktı öyle dolaplar. Kimsenin ölmemesi lazım. Arkada kalma, gel. Bir çakmak buldum. Güzel. Nerede? Hayır ya. Bulamadım onu. O pıst yapan şeye bakmamız gerekiyordu. Ben bakmadım ona. Etrafta aradım ama görmedim. Aa! Korktum lan. Oha, hepsi oraya saklanmış. Ben biraz risk aldım galiba. Işıkların söndüğünü gördüm aslında ama kız gidiyor diye belki bir şey biliyordur diye şey yapmadım çok. Yanlış yapmışım. Aa, burada. <laughs> Nasıl buldum ama. Gel gel. Bir tane gözler var etrafta. Abi açıkta bir şey mi gördünüz? Neye bakıyorsunuz? Ne? Ne bakıyorsun? Ne var? Korkmaya başladım. Abi bir şey mi gördünüz ya? Gözler sinirimi bozdu şu anda. Bakın şuralara. Abi ne oluyor? Ne bakıyorsunuz ya? Aha. Aha. Geldik. Gençler. Kaçışa hazır olun. Yeee, gel gel. Eğer kafam karışmazsa bundan çok kolay bir şekilde kaçabilirim.
Yanlış yanlış. Hay beynimi ya. Koş abi, geliyor tam arkamda. Yay, kaçtım. Ne oldu, yakalayamadın galiba. Lan kızlar ışınlandı buraya. Açın hadi açın. Bir tane kız ölmüş. Aa. Kafam bayağı karıştı bu arada bayağı bir yerde. Ya çocuğum bilmiyor musun sen şey yapacağını? Şuraya taksana. Hı. Bakıyor ya. Tam gözüküyor aslında etraf. Oha be. Şey, lockpick buldu. Güzel. Lockpick işimize yarar. Böyle bulamadığımız anahtarlarda kapıları açmamıza yarıyor. Lockpick maymuncuk demek. Gençler ne oluyor? Bayağı geldik. Ah. Gençler. Gençler. <laughs> Hiç sevmiyorum bunu. Bu figür var ya, bu figür çok çakal bir şey arkadaşlar. Ana, bir tane bir şey buldular. Ne o? Yuvarlak. Yuvarlak 8. Ama bizim önce bir tane kağıt almamız gerekiyor. Bakalım. Şimdi biz neler bulmuştuk? Şey bulduk. Eşkenar bulamadık. Şey bulmamız gerekiyor. Bunu bulmamız. Tam bulmuşuz zaten. O 4. Sonra ne bulmamız? Üçgen. Üçgen 4'te geliyor. 2. Kare. Kare bulamamışız. İki şeyi bulduk o zaman. Çok güzel. Bulmuşlar bayağı bir şey. Tamam sorun yok. Bayağı bir şey bulmuşuz.
Bu ne? Aa, orada. Bir daha bakayım. Buldular mı acaba bir şey? Burada dolaşıyor bu arada. Gel gel gel. Ay yol kapalı. Oha bayağı bir şey bulmuşlar. Oğlum bayağı hızlandı. Yavaş lan. Çok hızlandı. Açamadın mı hala? Bir eşkenar. Aa açtı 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 açtı. Yay! Geçtik. Ulan ama canavar bayağı hızlandı ya. O beni korkuttu. Güzel. Arkadaşlar acaba ilk bölümde bitirebilir miyiz? Ha olabilir mi? Bir kaçış yeri daha mı yoksa? Ama sevmiyorum ben bir şeylerden kaçmayı. Yeter be. Aa. Etrafı kıra kıra geliyor. Etrafım kırmızı kırmızı oldu lan. Sonuçta dolaptan uzun süre çıkmayınca böyle oluyor. İlk bölümde bitirebilir miyiz ki oyunu? Hı, olabilir mi? Gidek. Ben bu oyunu bayağı öğrendim arkadaşlar. İlk oynadığımda hiçbir şey bilmiyordum.
Görüşürüz. O başka bir yer bulur artık. Ölmemiş lan. Burada bayağı dolap varmış zaten. Ne oluyor la? Bir şey geliyor. Kız öldü mü? Aa, burada. Hadi bitirebiliriz be. 66. 68. Vallahi yani sonunda ölüm var. O yüzden acımam. Biraz erken mi giriyorum ben dolaplara? Oyun bayağı kızıyor bana çünkü. Oo, son saniyede. Ha, orası. Allah'ım, burası da neresi? Gelin gelin. Allah'ım çok güzel buralar. Şurada bir şey var, beni mi izliyor? Tamam. Tamam canım bayağı az ya. Ya bana şu an tükürseler öleceğim yani. Gençler gelin burada saklanın. Canavar geliyor. Bir şey olmaz. Aha, oradan geçti bak. Dolaplara saklanmaya gerek yoktu yani orada. Her zaman öyle dolaplara saklanmayacağız yani. Bayağı yaklaştık sona şu anda.
Aa, yara bandı. Yes. Canım doldu. Yay. En azından şu an birazcık daha güvendeyim. Oha be. Oğlum bu ne? Her yer karanlık. Biz arkada kaldı. Çabuk gelin yoksa canavarlar öpecek bizi. Yine bir kaçış yeri. Allah'ım. Bu ikincisi daha zor galiba. Yani ben öyle biliyorum. Biliyorum. Aa, takıldım. Zıştık galiba arkadaşlar çünkü takıldım. Bir de bu Doors'un şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Oyunda kapılar sürekli farklılaşıyor. Sürekli değişiyorlar yani. Öyle bir şeye sahip. Aslında güzel bir mantık yani. Oğlum ikincisi daha zor diye biliyorum dedim. Daha kolay. Aa, geçtim. Yan yan geliyor lan. Selamlar. Geçtik mi? Ama osursanız öleceğim ya. O kadar az canım. Aa! Yara bandı kurtarıcıyım. Keşke bir tane vitaminim olsaydı. Hayır ya. Çıkacağım zamanı seveyim ya. Şu abi şu hiç sevmiyorum abi ya. Gelip gidiyor, gelip gidiyor ya. Dolapta da çok fazla kalınca öldürüyor ama. Abi dedim ki ilk bölümden geçeceğiz. Geçtik gördün. Geçtik. Of. Lobiye dönelim o zaman.
Doors'u hiç sevmiyorum valla. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Demek şansımız ikinci bölümdeymiş arkadaşlar. İkinci bölümde belki bu oyunu bitirebiliriz. O zaman bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve de abonenin yanındaki çan işaretini aktifleştirip tümünü aktifleştirip ama gelen videolardan hemen haberdar olmayı unutmayın. O zaman bu videodan bu kadar. Evet, iyi seyirler. Değil, görüşürüz.